Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Umarım öyledir. Kimyasal hesaplamalar konusuyla devam edelim. Mol kavramının peşi sıra. Evet arkadaşlar, burada bizim için en önemlisi denklemli miktar geçişi problemleri kısmını algılayabilmek. Yani herhangi bir kimyasal reaksiyonda onun katsayısıyla mol doğru orantılıdır. Bu katsayıda bu mol bunda ne olur demeyi biliyorsak aslında hesaplamalarda hiçbir kısmında şu problemi bu problemi olduğuna bakmayın siz. İşte saflık içeren sorular, safsızlık içeren sorular, verim problemi, yüzde problemi vesaire hiç fark etmez. Her zaman denklemli miktar geçişi problemi bilgisiyle yapacağız. Katsayıyla mol doğru orantılıdır deyip bitireceğiz bu işi. Anlaştık mı? O halde hemen soruya döndük. Evet, bir reaksiyon var. Tepkimeden elde edilen ürenin e, üretimi milyonlarca kilogrammış e, ve gübre olarak kullanılıyor diyor. Ve sıfır virgül altı kilo üre var elimizde. Bunu üretebilmek için kaç gram karbondioksit harcanır? N H A'da ne kadar amonyak gerekir, harcanır? Kaç tane su molekülü oluşur gibi bir soru sormuş. O zaman ben her zaman ilk yapmanızı istediğim şey nedir? Verilen bilgiyi bir orta nokta mole getirmek. Molden de tekrar benden istediği maddeye geçerek birimine de dikkat edip molden tekrar taneye, hacme, kütleye dağılmak. Anlaştık? O halde hemen bir mol ürenin ağırlığını bir önce hesaplamakla başlayalım. bir mol C O N H iki parantez iki yani üre kaç gram hemen hesap edelim. Parantezin dışındaki sayı hepsini ilgilendirir. Evet arkadaşlar, bir mol üre kaç gram önce onu bir hesap edelim. Parantezin dışındaki sayı hepsini ilgilendiriyor. bir karbon bakın on iki, bir oksijen on altı, iki azot iki kere on dört yirmi sekiz, dört hidrojen dört, hepsini toplarsak da sekiz, sekiz, on altı, dört daha yirmi iki elde iki, üç, dört, altmış. bir mol altmış gram. Bu tamam. Benim elimde ne kadar üre var? sıfır virgül altı kilo. Ama gram lazım. Gramdan mole geçebileyim diye. Olsun, geçeriz. Hemen bir kilo bin gramdır bilgisine sahibiz. bir kilo bin gram. sıfır virgül altı kilo kaç gram? sıfır virgül altı çarpı binden altı yüz gram üre varmış elimizde. O zaman gramın altına gram yazdık. altı yüz gram üre kaç mol üredir? O zaman altmışın on katını almış. Birin de on katından on mol üre o zaman elde etmem gerekiyor imiş. Hemen şuradaki tepkimemizin baş katsayılarını denklemli miktar geçişi problemlerinde her zaman bunu yapacağız, kullanacağız. Yani iki N H üç ne demek aslında? iki mol reaksiyona giriyor. Katsayısı ne? Karbondioksitin bir. bir mol. ikiye bir harcanarak. E, oluşan katsayı hiçbir şey yoksa bir. bir mol üre oluşuyor.
Bir katsayıda olduğu için bir mol de suymuş. Yani katsayıyla mol doğru orantılı. Benim elimde ne kadar üre oluşturduk? on mol. Hemen on mol yazıyorum. on mol. Şuraya geldim. on mol üre. birin kaç katını aldı? on. Katsayıyla mol doğru orantılı. O zaman şu ikinin de on katını alacağız. yirmi mol N H üç tepkimeye girecek. Mol karşılığı. O zaman birin de on katını aldık. on mol karbondioksit harcanacak. E birin de on katını aldık. on mol su oluşacak. O zaman katsayıyla mol doğru orantılı. on mol üre üretebilmek için bir katsayıda on sa deyip hepsinin katsayısından mollerine geçiş yaptık. Peki bizden ne istiyor? A şıkkıyla asıl soruya başlıyoruz. Kaç gram karbondioksit gazı harcanır diyor. Birimler çok önemli. Gram diyorsa grama, tane diyorsa taneye, işte hacim diyorsa N H A'daki hacme, A K B diyorsa A K B'ye geçeceğiz. Kaç gram harcanır diyor. Benim elimde ne kadar harcandı? Karbondioksit on mol harcandı. O zaman bir mol karbondioksit kaç gram? Hesap edelim. bir mol karbondioksit on iki, iki kere on altı, otuz iki, otuz iki, on iki daha kırk dört gram. bir molü kırk dört gramsa benim elimde ne kadar var? on mol var. on mol karbondioksit kaç gram eder? on katından dört yüz kırk gram karbondioksit harcanır diye bulursun. Anlaştık? Devam. N H A'da kaç litre amonyak gazı harcanır? Gaz diyor mu? Diyor. N H A diyor mu? Diyor. Bilgi ne? bir mol gaz bu şartlarda her zaman ne kadar hacim kaplıyordu? yirmi iki virgül dört. Yaz o bildiğini. Hiç vakit kaybetme. bir mol normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyorsa bir mol gaz, herhangi bir gaz. Benim elimdeki amonyak gazına gittik baktık. Ne kadarmış amonyak gazı? yirmi mol var elimde. O zaman yirmi mol N H üç, molün altına mol yazacağız. Ne kadar hacim kaplar? İçler, dışlar. bir mol gaz N H A'da yirmi iki virgül dört ise benim elimdeki yirmi mol amonyak ne kadar hacim kaplar? yirmi çarpı yirmi iki virgül dörtten içler dışlardan. Şuradaki virgül sıfırla gitti. iki yüz yirmi dört çarpı ikiden hemen iki katından dört yüz kırk sekiz litre hacim kaplar diye ne yaparız arkadaşlarım? Buluruz. Devam edelim. Kaç tane su molekülü oluşur? Biz ne kadar su molekülü elde ettik? on mol. Molden taneye geçerken ne bileceğiz? Tek bilgi neydi? bir mol Na tane. O zaman senin elinde ne kadar var? on mol var. on mol kaç tane? on çarpı Na. O zaman hemen geldik. bir mol Na tane ise benim elimdeki on mol H iki O kaç tane? O da on çarpı Na tane su molekülü eder deyip cevabımızı on çarpı Na tane diye verdik arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, kimyasal hesaplamalar ünitesinde en önemli kısım gerçekten soruda buradan soruluyor epeyce, denklemli miktar geçişleri. Şu katsayıdaki bu mol ise bundaki ne olur deyip bundan buna, ondan ona, ondan ona esnek bir şekilde yine ne yapacağız? Geçmemiz gerekecek. Bunu yapabiliyorsak, basit biraz da matematiğe dikkat edebiliyorsak sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum. O zaman yeni bir soru tipimizle devam edelim. Evet, C iki H dört gazı, etilen gazı, oksijen gazı ile tamamen yandığında karbondioksit ve su buharı oluşuyormuş. Tepkimeyi önce bir yakalım, başlayalım. C iki H dört. Yanmak, oksijenle tepkimeye girmek. Karbon hidrojen içeren bir organik bileşik yanarsa ürün her zaman neydi? Karbondioksit ve su ki bize zaten söyledi. Hemen denkleştirelim. Bir katsayı olsa bir mol bileşiğim yansa iki karbon yanmış oluyor. iki mol karbon. Burası da iki olsun diye önüne iki koyduk. Atom sayısı ve cinsi bütün kimyasal tepkimelerde korumak zorundadır. dört hidrojen tepkimeye girdi. dört hidrojen çıkmalı. iki kere ikiden dört. Suyun baş katsayısı iki mol oldu. Devam edelim. Katsayıları ürünlerin belli olduğu için kaç mol oksijen oluştuysa o kadar girer deyip girenleri bulalım. iki kere iki dört oksijen. iki de burada altı. O zaman iki kere üçten altı oksijen de girenler de olsun. Katsayıları tayin etmiş olduk. O zaman bu ne demek oldu aslında? bir mol organik bileşim tepkimeye girip harcandığında, harcanıyor, şuraya eksi de koyabiliriz. Harcandığını gösterir sadece. üç mol oksijen harcanmış olur. iki mol karbondioksit oluşmuş olur. iki mol su da oluşmuş olur. Baş katsayıyla katsayıyla mol doğru orantılıdır bilgimizle bütün denklemli miktar geçişi problemlerinin altından kalkarız arkadaşlarım. Devam. Evet arkadaşlar, katsayıyla mol doğru orantılıdır bilgimizle şu sorunun canına okuyalım. Başlayalım. sekiz virgül dört gram etilen gazı, C iki H dört gazı varmış. Kütleden bir şey yapamayız. Kütleden önce bir orta durağımız mole geçiyorduk. Hemen geçelim. bir mol C iki H dört. Karbondan iki var. iki karbon on iki kere ikiden yirmi dört. dört daha yirmi sekiz gram. bir molü yirmi sekiz gram. Benim elimde ne kadar gram var? sekiz virgül dört gram varmış. Şuraya geldik. sekiz virgül dört gramı kaç mol eder diye hemen geldik. üç katını almış olsaydı şurada üç katını alsam seksen dört olurdu. üç katını alıp ona bölmüş sıfır virgül üç mol o zaman tepkimeye girdi. Hemen geldik baş katsayıların olduğu yere. sıfır virgül üç mol C iki H dört. P iki P iki.
bir katsayıda sıfır virgül üç. O zaman üç katsayıdaki ne olur? Katsayıyla mol doğru orantılıdır. birde sıfır virgül üç ise üçte ne olur? üç kere sıfır virgül üçten sıfır virgül dokuz mol harcanır. Kimden? Oksijenden. Devam. Ne kadar mol karbondioksit oluşur? iki katsayıda olduğundan birde sıfır virgül üç ise ikide sıfır virgül altı mol oluşur. ikide sıfır virgül altı mol oluşur. Mollere bağlı, orta durağımız mollere bağlı, orta durağımız mollere bağlı katsayıyla mol ilişkisini kurduk. O zaman sorumuzda hepsine dönebiliriz. Tekrar molden geri kütle, molden geri hacim, molden geri tane isteyebilir. A şıkkı kaç gram, bakın gram oksijen gazı harcanır. Ne kadar oksijen gazı harcadım? sıfır virgül dokuz mol ama bu mol. Molden geri ne yapmam lazım? Kütleye geçmem lazım. O zaman hadi geçelim beraber. bir mol O iki, iki kere on altı otuz iki, bir molü otuz iki gram oksijen gazının. O zaman benim elimde harcanan ne kadar var? sıfır virgül dokuz mol var idi. sıfır virgül dokuz çarpı hemen sıfır virgül dokuz mol vardı. sıfır virgül dokuz molü kaç gram eder? Onu da hemen hesap edersek önce dokuza çarpıp ona böleyim. dokuz kere iki on sekiz, bir elde yirmi yedi, üç kere dokuz yirmi yedi, yirmi sekiz, onda biri yirmi sekiz virgül sekiz gram oksijen gazı harcanmış. Anlaştık mı? Devam. N Ş A'da kaç litre karbondioksit gazı? Gaz diyor mu? Diyor. N Ş A diyor mu? Diyor. Bilgi ne? bir mol gaz normal şartlarda her zaman ne kadar hacim kaplar? yirmi iki virgül dört litre. Yaz onu. bir mol gaz normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre ise senin elindeki karbondioksit gazı kaç moldü? sıfır virgül altı. sıfır virgül altı mol gaz ne olur? sıfır virgül altı çarpı yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Bunu ister çarpalım ister böyle bırakalım. Hemen gelip hadi çarpalım. dört kere altı yirmi dört, iki elde on iki, on üç, on dört, bir elde on iki, on üç. iki virgül şöyle kaydırırsak on üç virgül kırk dört litre hacim kapladığını görürüz. Anlaştık mı? Devam. Kaç tane su molekülü oluşur? Tane diyor bakın. Biz ne kadar su molekülü elde ettik? sıfır virgül altı mol. Molden taneye geçerken tek bilgi ne? Molden taneye geçerken tek bilgi. O da neydi? bir mol Na tane. Senin elindeki mol kaç tane eder? bir mol Na tane ise sıfır virgül altı mol H iki O sıfır virgül altı çarpı Na tane deyip hemen yanına yapıştıracağız arkadaşlarım. sıfır virgül altı çarpı Na tane su molekülü elde edilir. Bütün sorularımıza cevaplarımızı verdik. Evet arkadaşlarım, sorularımıza cevabımızı verdik. Yeni bir soruyla devam ediyoruz hemen. Yine bir reaksiyon var. sıfır virgül dokuzar mol almış eşit molde N iki ve H iki tam verimle tepkimeye giriyor. Tam verim ne demekti?
Tepkimeye giren maddelerden en az biri tükenecek. İkisi de bitiyor olabilir ama en az biri bitiyorsa aldığının tamamını kullandın. Adı üzerinde tam verim. sıfır nokta dokuz aldın mı? sıfır nokta dokuz da bitti. yüz aldın, yüzü de kullanıldı. Yani ne alıyorsan hepsi gidiyorsa, kullanılıyorsa tam verimdir. Yani verim yüzde yüz anlamına gelir. Ama hiçbiri bitmiyorsa, her birinden artma oluyorsa o zaman verim yüzde yüz değildir. Daha da azdır anlamına gelir. Tam verimle tepkimeye giriyor. Sınırlayıcı bileşen kim, hangi bileşenden artar, ne kadar oluşur gibi bir soru. Şimdi bu tarz sorularda nasıl hareket edeceğiz? Hemen şu reaksiyonumu bir yazıp bunun üzerinden şu bilgileri tarıyoruz. Evet. N iki, üç H iki, iki N H üç. Evet, şunu yapmaya alışacağız arkadaşlarım. Başlangıç, değişim, son. Son durum diye. Şimdi elimde ne bilgisi var? Mol. Başta ikisinden de eşit molde sıfır nokta dokuz mol almış mı? Evet, yazdım. Geldim. sıfır nokta dokuz mol N ikiden, sıfır nokta dokuz mol H ikiden aldık. N H üçten başta yok. Bunlar kullanılarak N H üç elde edeceğiz. Peki eşit molde aldık. Tam verimle dediğine göre birini mutlaka tüketeceğiz. Genelde eşit molde alma sorusunda şu tepkimemizin baş katsayısına bakın. Şu tepkime, esas tepkime bu, değil mi? Bunun baş katsayısına bak. bire üç. Katsayısı büyük olan genelde azdır ve ilk o biter arkadaşım. Yani burada H ikinin biteceğini düşündüm. Hadi bitirelim. Ne demek bitirmek? Aldığının hepsini kullanmak. sıfır nokta dokuz almıştım. sıfır nokta dokuzun hepsini de kullandığım bitti. Biten bizi sınırladığı için biten sınırlayıcı bileşendir. Soruyu bize o çözdürür. O bizi sınırlıyor. Yani burada sınırlayıcı bileşen kimdir? Bitendir. Yani bu soruda hidrojen gazı. Bittiği için seni sınırlıyor. Sen onun üzerinden diğerlerini oluşturup harcayacaksın. Nasıl yapacağız bunu? Katsayıyla mol doğru orantılıdır. E az önce de aynı şeyi söyledim. Şu anda aynı şeyi söylüyorum. Ben yeni bir şey diyor muyum? Hayır. O zaman devam. Hemen geldim. H ikinin katsayısı. H ikinin katsayısı. Hemen, hemen, hemen. Evet, üç. üç katsayıda ben ne kadar kullandım? sıfır nokta dokuz mol. üçte sıfır nokta dokuz giderse birde ne olur? sıfır nokta üç. Bir katsayıdaki N ikiden ne kadar harcayacağım o zaman? sıfır nokta üç. Burayı iyi kavradık mı? Bura önemli. Tepkime denklemindeki katsayılarla moller doğru orantılıdır. Sen başta sıfır nokta dokuza sıfır nokta dokuz aldın ikisinden de. H ikinin katsayısı büyük olduğu için o bitecek. sıfır nokta dokuzun sıfır nokta dokuzunu kullandın. Peki kaç katsayıda ne kullandın? üç katsayıda sıfır nokta dokuz kullandın. Bir katsayıdaki ne olur? sıfır nokta üç olur. Ne kadar kaldı son durumda? sıfır nokta altı mol N ikiden arttı. Geldim. sıfır nokta altı mol N ikiden arttığını gördüm.
sıfır virgül altı mol N iki gazı artar. Ne kadar oluşuyor N H üçten? O da iki katsayıda olduğu için birde sıfır virgül üç ise ikide ne olur? sıfır virgül altı olur. sıfır virgül altı mol N H üçten oluştu. Evet arkadaşlar, soruya tekrar döndük. Hangi bileşenden kaç gram artar? N ikiden sıfır virgül altı mol artar demiştik ama gram diyor. Birimler çok önemli. O ne diyorsa biz onun kölesiyiz, hemen onu yapmaya gayret edeceğiz. bir mol N iki kaç gram? bir, bir mol N iki. bir mol N iki. iki azot olduğu için yirmi sekiz gram. Benim elimde sıfır virgül altı mol N iki var. Kaç gram eder? İçler dışlardan altı kere sekiz kırk sekiz, dört elde iki kere altı on iki, dört daha on altı, onda biri on altı virgül sekiz gram eder. Bu kadar artıyormuş. on altı virgül sekiz gram artar. Evet, on altı virgül sekiz diye cevabımızı bulduk. En fazla kaç mol N H üç gazı oluşur? E biz de oluşanı bulduk ve mollü bulduk. Birimi başka bir şeye çevirmemiz istenmiyor. Doğrudan cevap o halde sıfır virgül altı mol N H üç olur bu sorunun cevabı da. Anlaştık? Evet. Şimdi arkadaşlar burada da bir sorumuzu daha bitirdik ve bu çok kullanılan bir yaptığımız bir soru tipi. Başlangıç, değişim, son durum diye. Başta ne aldık? Kimden ne kadar kullandık? Son durumda elimde kimden ne kadar var? Bunları yapmaya çok alışmamız lazım. Çok pratik edersek, çok soru çözersek elbette elimiz hızlanır, gözümüz hızlanır. İşlemleri daha hızlı yaparız arkadaşlarım. Burada başka yolu yok. Bol soru çözeceğiz. O halde yeni bir soru tipimizle devam edelim. Evet arkadaşlar, yeni bir soruyla tekrar devam edelim. Amonyum nitrat tuzu ısıtılıyor. N iki O gazı güldürücü gaz ve iki mol suya ayrışmış. Tepkimede görüldüğü üzere kuramsal verim, gerçek verim, yüzde verim soruluyor. Kuramsal demek teorik, yani olması gereken. Gerçek verim ne demek? Pratik, yani gerçekte, yani deneyde ne elde ettin? Yüzde verim de verim yüzdesi hesabı. Şimdi bunun formülü de var. Şöyle bir formülü var. İsteyen oradan yapsın. Ama oran orantı seven orantısına devam da edebilir. İki türlüsünü de gösteririm. Yüzde verim hesabı yaparken deneysel bölü teorik çarpı yüzde diyebiliriz. Deneysel demek gerçek demek aynı şey. Gerçek verim bölü kuramsal yani teorik çarpı yüz. İsteyen buradan da yapabilir. Peki şimdi geldik sorumuza. Şu tepkimeyi bir daha ben bir yazıyorum.
Hemen şuraya yazıyorum. N H dört N O üç ısıttık. N iki O iki H iki O. Şimdi burada kütle ilişkisine bir bakalım mı? Şimdi bir mol N H dört N O üçün ağırlığını şuradan bir hesap edelim. Amonyum nitratın beraber. bir, bir daha iki azot, iki azot yirmi sekiz. dört hidrojen dört gram. üç oksijen üç kere on altıdan kırk sekiz gram. Hepsini topladık. sekiz, on altı, yirmi iki elde seksen. Yani bir molü seksen gram. seksen gram tepkimeye girdiğinde ne kadar ayrışıyor? bir mol N iki O. iki azot iki kere on dört yirmi sekiz. bir oksijen on altı. yirmi sekiz on altı daha ne eder? kırk dört gram. Devam. iki mol su. bir mol su kaç gram? iki hidrojen bir oksijen. on altı iki daha on sekiz ama iki mol olduğu için iki kere on sekizden otuz altı gram. Kütlenin korunumu kanunu vardı değil mi arkadaşlarım? Kütle korumak zorunda. seksen gram giriyorsa seksen çıktı. kırk dört artı otuz altıdan da biz yine seksen gram oluşturmuş olduk. Şimdi peki bu bizim olması gereken ve bunun oranları da olabilir. E, ne oluyordu sabit oranlar kanununda Proust'un bulduğu? Yani bir bileşiği oluşturan elementler arasında her zaman sabit bir oran vardır. Bu oran değişmez. O zaman benim kırk gram amonyum nitrat katısı varsa elimde. kırk gram. Bunu ne yapmış? Yarısını almış. Bunun yarısını almış. O zaman normalde ben kırk dördün de yarısından yirmi iki gram N iki O gazı elde etmeliydim teorikte. otuz altının da yarısından on sekiz gram da su elde etmeliydim. Eğer verim yüzde yüz olsaydı, eğer olması gereken verim yüzde yüz olsaydı ben bu kadar sonuç elde edecektim. Bunun hepsini kullanarak kırk alıp kırkını bitirerek yirmi iki gram elde etmem gerekiyordu. Ama ne kadar elde etmişim? on bir gram N iki O elde etmişim. O zaman on bir gram elde edince ne kadar verim yüzdem olur deyip hızlıca yapabiliriz. Bu oran orantılı soruyla da hızlıca verim yüzdesini hesap edebiliriz. Yani şöyle. Verim yüzde yüz olsaydı yirmi iki gram N iki O gazı elde edecektim. on bir gram elde ettiğime göre verim yüzdem yüzde elli, hemen yarısından. Yani soruya cevap yüzde elli verim diye bulunur. Veya hemen gelelim formül seven öğrenci için de şu formülden yapalım. Kuramsal verim, yani teorikte, teorik verim. Yani benim teorikte elde edeceğim miktar, en çok miktar. Yani yüzde yüz verimde elde edeceğim miktar. Ne kadar? yirmi iki gram. Bu işte bizim teoriğimiz. Gerçekte ne oldu? Deneyde öyle, pratikte işler öyle olmuyor değil mi? Pratikteki ne oldu? on bir gram. Soruda dedi zaten on bir gram elde ettik. O işte gerçektir, deneyseldir. Yüzde verimde hemen formülden yüzde verim. O zaman hemen gerçek verim bölü kuramsal verim çarpı yüz. bir bölü iki çarpı yüzden yüzde elli verim diye ne yaparız arkadaşlarım? Buluruz.
Evet arkadaşlarım, kimyasal hesaplamalar ünitesi biraz bizim için yorucu, ağır gelebilir. O yüzden bir kahve molası veriyoruz. Kalan sorularımızı dönüşte çözüyoruz. O zaman görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.